Bala dışarıda. İçeri almamı istiyor. Almıyorum seni içeriye. Hayır, almayacağım seni içeriye. <laughs> Tamam gel. Bak sen çok yaramazlık yapıyorsun, tamam mı? Sen çok yaramazsın. Yaramaz, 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 yaramaz. Ne, ne? Bak görüyorsun değil mi? Yaramazlık yaptığın zaman ceza ne oluyor? Soğukta. Dışarıda bekliyorsun değil mi? Atayım mı bir daha dışarıya seni? Söz dinlersen atmam. Tamam mı? Geç bakayım içeri hadi. Hadi geç gel. Aferin sana. Ha. Bak orada süt var. Gel süt iç hadi. Bak süt aldım hadi. Bak süt var burada, süt hadi. Bak süt. Süt var ya burada, bak süt. Bak bak yine kovaladı annesini. Ya insan annesini kovalar mı sen? Nasıl bir yavrusun ha? Sen nasıl bir yavrusun? Annesi zavallı garibim. Hiçbir yerde durdurtmuyor. Kaçtı. Gitti. Kanepenin altına girdi. Ya ben seni bu yüzden dışarı attım. Ha? Anneni dövüyorsun diye. Niye böyle yapıyorsun sen? Değil mi? Sen niye böyle yapıyorsun? Niye? Ha? Geçen böyle kızdım diye bana da hıhlıyor. Neredeyse beni de dövecek. Ne istiyorsun? Ne? Git annenin gönlünü al hadi. Hadi git annenin gönlünü al. Hadi git anneni sev. Çıksın oradan hadi. Annesi düşmanı. Hiç istemiyor. Olur mu? Olmaz. Ne? <laughs> Yok yemek falan sana. Gel buraya. Ya şimdi daha kime söyledim ben? Ha? Prenses. Allah'ım yarabbim. Ne oldu kızım? Korkma, korkma, korkma. Gel. Gel hadi gel. Yürü şimdi. Şimdi dışarı atayım ben seni. Ha? Şimdi dışarı atayım ben seni. Ha? Şuna bak, hayvan korkudan nereye gitmiş. Kız.
Vallahi çok fena. Ne yapacağız bunu biz? Sen niye böyle yapıyorsun? Ha? Cezadan mezadan da anlamıyor vallahi, hiç dinlemiyor. Sen niye böyle yapıyorsun kız? Ha? Sen niye böyle yapıyorsun? Niye? Bak bu kulaklarını çekeceğim senin. Bu kulaklarını çekeceğim. <laughs> Hiç umurunda değil. Kulaklarını üşümüş bak dışarıda kaldı ya. Hı? Hı? Yaramaz seni. Yaramaz. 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 Hı? Hı? Böyle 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 var ya böyle. Hı? Gidip annesine saldırıyor ya. Kız! Gel bakayım. Yürü bakayım. Hadi. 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 <laughs> Hadi. Bak. Çık bakayım içeriye sen. Sen mi dışarı çık? Yok. Sana bu ceza az gelmiş. Bakayım. Gel bakayım. Bir bak. Geç. Geç bakayım dışarıya. Dışarıya. Gel buraya gel. Gel buraya sen. Dışarı soğuk değil mi? Hı? Annesini dövene içeri girmek yok. Yasak. <laughs> Ee, nasıl olacak bu işler? Vallahi yok. Çıkmıyor. Kapıdan kovuyorum, bacadan geri giriyor.